Herkese selamlar. Keyifleriniz yerindedir umarım. Bugün uzaylı dosyasında Clockwork var. Sözü daha fazla uzatmadan uzaylı dosyası Clockwork videosuna geçelim.
Clockwork.
Burada öylece durup beni zaman ışınıyla çivilemene izin vermeyeceğim. Saat mekanizması. Evet doğru. Benim de zamanda yolculuk gücüm var.
Senin öğretmenin öfkeyi kontrol etmeyi öğretmemiş.
Güçlerimizi birleştirip Maltruit'in yaptığı gibi yaparız.
Hazır. Başla.
Clockwork, Türkçe adıyla saat mekanizması, bilinmeyen bir gezegenden Chronosapien D N A örneğidir. İlk defa Ben on Ultimate Alien'da Ben on bin tarafından görülür ve o bölümde Ben on bin saate Clockwork'u da ekler.
Onları playlistine geri koyacağım.
Hazır bunları yüklerken tam kontrolü de verir misin?
İyi döneme ama Azmuth'la yeteri kadar sorun yaşadık. İşte oldu. Şu ana kadar dönüştüğün her şeyin kilidini açtım.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Yeni birkaç tane de ilave ettim. Çünkü Azmuth öğrendiğinde canı sıkılacak.
Clockwork'un güçlerine bakacak olursak, Clockwork insanları zamanda geri gönderme, bir nesneyi, kişiyi toza döndürme, zamandan silinen kişileri eski haline getirme, onları bir farklı zaman çizelgesine gönderme ve onları hareketsiz hale getirme gibi zaman konusunda üstüne yoktur. Clockwork kendi etrafındaki zamanı yavaşlatabilir ve başkalarına Clockwork'un çok yüksek hızlarda hareket ettiği izlenimini verebilir.
Clockwork anahtarını kafasında döndürerek geçmişte olanların hologram benzeri projeksiyonlarını oluşturabilir. Clockwork ona hassas bir zaman duygusu veren ve bir olayın tam olarak ne zaman gerçekleştiğini veya gerçekleşeceğini ve Maltruant'ın gösterdiği gibi ne kadar süreyle gerçekleşeceğini belirleyen kronopatiye sahiptir. Clockwork bir Chronosapien saatli bombasının zaman güçlerini kullanarak etkilerini tersine çevirebilir. Doğası gereği robotik, biyolojik olmaktan ziyade yani öyle bir yapıya sahip olduğu için Clockwork Maltruant'ın gösterdiği gibi uzay boşluğunda hayatta kalabilir. Çünkü robotlar bildiğiniz üzere nefes alamaz. Teknolojik bir varlık olan Clockwork bir galvanik mekamorf ile birleşerek zaman ışınlarını daha güçlü hale getirmesi, hızını ve dayanıklılığını insanüstü seviyelere çıkarması mümkündür. Aynı Ben on ve Generator Rex'te de olduğu gibi
Sen beni dinlemiyor musun? Alfa Omega'yı aldı diyorum.
Ben bir Nanite'dan bahsetmiyorum.
Hey!
Uh, okay, that feels weird.
Vay be!
bir nevi Clockwork kendini günceller. Bu durumdayken Clockwork son derece yükseğe zıplayabilir, ellerini matkaplara dönüştürebilir, omzuna monte edilmiş fırlatıcılardan roket ateşleyebilir ve başka bir Chronosapien'in baş anahtarını algılayabilir.
Tam burada.
Maltruant'ın gösterdiği gibi Clockwork hem zaman içinde hem de farklı boyutlar arasında yolculuk edebilir. Kendini bunu yapmak için hiç eğitmemiş olmasına rağmen Clockwork bir Chronosapien'in güçlerinin kullanımını hissedebilir ve gerekirse ortaya çıkan etkileri geri alabilir. Clockwork Chronosapien saatli bombasını absorbe ederek durdurur. Bu bomba sonsuz zaman çizelgesini içeren tüm çoklu evrenleri yok edecek güçteki bir bombadır. Yani sizin anlayacağınız öyle kolay kolay durdurulabilecek bir şey değil. on bir yaşındaki Clockwork ve on altı yaşındaki Clockwork birleşerek Kronavigatöre sahip İon'u durdururlar.
Kronovigatör de sonsuz uzay zaman sürekliliğini, hatta tüm nedenselliği yani reklam sonsuzluğunu yok edecek güçteki bir silahtır. Zorlanarak tekken de bu silahı durdurabilirler. Ultimate Ben on bin, Clockwork ve Ion'un yetenekleri aynı der. Kendisinden duyarız hatta bunu. Ama muhtemelen Ion'unkiler daha fazla ve daha iyi olabilir. Bu arada Ben on bin Ion'u yener. Ion'un ırkının da ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. İzleyen bilir zaten, filminde de bunu detaylı bir şekilde görmüştük. Ben bile zor durdurdu. Clockwork sonsuz dört D çoklu evren uzay zamanından yani varoluştan birinin yeteneklerini silebilir. Veya o kişinin yeteneklerini zayıflatabilir, hatta dondurabilir. Örnek verecek olursak mesela yaşlanmaya bağışıklı kişilerin bu yeteneğini silerek onları öldürebilir. İlla zamanı manipüle etmesine gerek yoktur. Zamanın gücüyle gövdesinden attığı ışın veya ışın dalgalarıyla her türden kişiyi yok edebilir. Clockwork yeterince hızlı hareket ederse her yerde olabilir ve zamanın kendisinden sonsuz kat hızlı hareket edebilir. Kendisi nigh omnipresent kavramındadır. Yani hemen hemen istediği her yere gidebilir ve zaman algısıyla çok hızlı düşünebildiği için süper insan zekasına sahiptir. Clockwork zamanın gücünün ivmesini kullanarak çok ağır darbeler verebilir ve Rook'un proto aracından çıkan rokete dayanabilir. Zaman kalkanıyla Analike, Chronosapien saatli bomba ve Kronovigatör gibi silahlardan korunacak güçteki silahlara dayanabilir. Ekstra boyutsal yani çok boyutlu varlıklar, uzaylı X, Celestial Sapienler gibiler dışında hiç kimse kalkanını aşamaz. Yaşanan ve yaşanacak olan olayları da istediği gibi değiştirebilir ve bu durum zaman çizelgesine hasar vermez.
Neden sana yardım edeyim? Bir Chronosapien zaman bombasının yeterince iyi bir ödeme olacağını sanıyorum.
Ve şu mükemmel bilgiyi de eklemek istedim arkadaşlar. Maltruant gibi evrimleşmiş bir Chronosapien olduğu için Ultimate Clockwork formu da olabilir ki bu ihtimal gerçekten çok yüksek. Muhtemelen hatta var. Kaptan Nemesis'in eldiveninden çıkan bir lazer patlaması Clockwork'un sağ omzuna zarar verir ve kapanmasına neden olur. Buradan çıkaracağımız sonuç, Clockwork çok dayanıklı değildir. Clockwork bu durumda insan formuna döndüğünde Ben'in sağ kolu kırılır. Bir şey Clockwork'un baş anahtarına çarparsa fena şekilde sersemletilebilir. Bu Clockwork'un kaçmak için iyi olmadığını kabul ettiği için çok çevik olmadığını gösterir.
Clockwork yana kaçma konusunda çok kötü.
Büyük gövdesi ve kısa bacakları nedeniyle Clockwork çok hızlı çalışamaz ve dayanıklılığı düşüktür. Bu da çabuk yorulduğu anlamına gelir.
Onları kaybettim. Çok uzağa gitmiş olmalılar.
Clockwork'ün zaman ışınları yaşlanamadıkları için elmas kafa gibi elmasla ilgili herhangi bir şeye karşı etkisizdir.
En iyi atışını yap Ion. Elması asla eskitemezsin.
Benzer şekilde zaman ışınları Profesör Paradox üzerinde de etkisizdir. Bu arada Profesör Paradox Ben tenin en havalı karakteridir diyebiliriz. Zaman ışınlarının Profesör Paradox'a etkisiz olmasının sebebi ise zamanın Profesör Paradox üzerinde hiçbir etkisinin olmamasıdır. Clockwork'ün zaman güçlerinin kullanımı zamanda başka bir Chronosapien tarafından algılanabilen veya tersine çevrilebilen bir dalgalanma etkisi yaratır. Maltruant'ın gösterdiği gibi evrenin başlangıcı gibi saatin hiç olmadığı bir yerde Clockwork'un zaman güçleri yararsızdır, etkisizdir.
Senin güçlerin zamana bağlı değil mi?
Maltruant'ın da gösterdiği gibi Quantumalia'nın makinesinin ekstra boyutlu alanına giremediği için Clockwork'un ne kadar güçlü olduğunun bir sınırı vardır. Mekanik tabanlı bir varlık olduğu için Clockwork, çoban yıldızı tarafından manyetize edilebilir. Bir güneş darbesinden gelen büyük bir elektromanyetik darbeye maruz kalırsa Clockwork geçici olarak devre dışı bırakılabilir. Hatta Omnitrix bile geçici olarak devre dışı bırakılabilir. Çünkü bütün saatler bundan etkilenir.
Aa, hadi ama yine ne oldu?
Belki de o güneş ışıması her şeyi bozmuştur.
Şimdi de Clockwork'ün gözüktüğü bölümlere bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.